Ay başlattım. Şey işte şimdi kopyalayacağım onu. Heh, aynen. Gördüm kendimi. Ay başlattım. Heh, gördüm kendimi. Bu gece bulacağım. Bak bu.
Tun bana bu en tatlısı. Kadehim boş ama şişe duruyor. Can bedenden ayrılmış. Sınama boş bardaklarım hep çatlak, benim sabrım taşmış. Kadehim boş ama şişe duruyor. Can bedenden ayrılmış. Sınama boş bardaklarım hep çatlak, benim sabrım taşmış. Birçok kez yanıldım çünkü sen benim en güzel yanımdın inan. Öylece bakabilirim sana, öylece bakabilirim sana. Baka kalabilirim, bilirim. Uykuyu yanında da tadabilirim. Kabuslar hep atar uçurumdan, tut beni diye daha uyumayabilirim. Bu gece çok içeceğim, yine pilot olacağım. Uyu güzelim rüyana iniş yapacağım. Bir kere elini kaldır. Örtünsem geceleri üstüme, gün yine ister beni kendine. Ben senden geçmem
Bunu ben ne güzel 12 level yapacaktım.
Kadehim boş ama şişe duruyor.
Yapamadım.
Can
Uyumaya falan filan olmadı. Sonra Valorant oynadık.
sınama boş bardaklarım hep çatlak, benim sabrım taşmış.
Başaramadım.
Kadehim boş ama şişe duruyor.
Boş yavaş. Şeyde Narumgard'da görürsen Herbalizm'in 10 levelliklerini söylesene.
Bardaklarım hep çatlak, benim sabrım taşmış.
Gerçi artık Protean'a geçtim. Üşendim. Ay benim chat Discord'da da atmak lazım.
Sen gerçek, her şey yalan. İstediğim olacak tamam dediğim günden beri her şey tamam. Yaşamanın sebebini You got no time for your lover, boşa atma nabız daha yeni değdi elin elime.
Bir dakika.
Gözlerim bir uçurum serer önüme. Gözüm bir doluyor, yüzüm bir gülüyor. Sinirimi bozuyor arada, o da güzel oluyor. Huzur için daha ne lazım? Gemileri saydım, geçti öfkem. Daha serüvenin en başı, daha dur bu hikaye.
En başı. Biliyorum derman kalmadı. Sen tutun bana, bu en tatlısı. Kadehim boş ama şişe duruyor.
Can bedenden ayrılmış.
Sınama
Boş bardaklarımı, çatlaklarım.
bak, benim sabrım taşmış. Kadehim boş ama şişe duruyor.
Üstünde şeylerim var değil mi? Var.
Sınama boş
Şu chest'te ah ah.
bak, benim sabrım taşmış. Birçok
Kötü yanıldım çünkü sen benim en güzel yanımdın inan.
öylece bakabilirim sana, öylece bakabilirim sana. Baka kalabilirim, bilirim uykuyu yanında
Bir şey değil mi? Ben bunu galiba en son döngüde bırakmıştım. Bir dakika.
tut beni diye daha uyumayabilirim. Bu gece çok içeceğim, yine pilot olacağım. Uyu güzelim, rüyana iniş yapacağım. Bir kere elini kalbine koy, oradaysam vicdan duysun. Örtünsem geceleri üstüme, gün yine ister
Vallahi iki tane Wormwood görerek başladım. Şu an keyfim. Aa, selam.
benden gizlemem. Boş ama şişe duruyor.
Hoş geldin.
Bedenden ayrılmış sınama boş bardaklarım hep çatlak, benim sabrım taşmış. Kadehim boş ama şişe duruyor. Can bedenden ayrılmış.
Baksana çok hızlı topluyor.
Sınama boş bardaklarım hep çatlak, benim sabrım.
Sen yemeğini alacaktık sana alamadık. Ama hangi yemeği alacağına bir bakayım da unuttum.
Canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim. Büyüklük bende kalsın çok.
Şeyi alacaksın. Bir tomato sopa alacaksın. Tamam mı?
Küçük geldin. Canım isterse giderim, canım olma benim. Okyanuslar liman olma derim.
Fish sopa alacağım. Ay yok, fish sop değil.
Benle kalsın çok
Şey filet mignon var ya hani mana veriyor onu. Onu alacaksın.
küçük geldin. Ağla elimi kolumun yaşını yaşa. Yasını tutarım çözülür düğüm olan dilim. Gözümün yaşı biter dedim. Bu savaşın generali benim, firara izin vermedim diye.
Böyle bol bol giderse malzeme önümde çok rahat edeceğim.
Gerek artık bana deyin. Aklımı
Aslında bir zindan falan da yapaydım iyiydi ya.
ihtimalle para pul
63 olmadın mı sen?
kafam on seni tanıdım gün lazım. Hafıza
Seni 63 yapsak çok iyi olacak.
kartlar açık. Hayata
Görev, o ezik görevleri beraber kesemez miyiz acaba?
muhtaç fırtınalara kanat çırpan bir çift kuş gibiyim. Çürümeye yakın filiz gibiyim. Hatta silemediğim bir iz gibiyim. Sen benden daha çok siz gibiyim, siz gibiyim. Gözün aydın
Vampiric Pet 55 veriyor. Vampiric Pet'i kestim mi 55 milyon X veriyor.
gözlerinde aydınlık aramak aptallığım. Canım isterse giderim
Hayır 50 ya.
benim. Okyanuslar benim artık liman olma derim.
50.
Büyüklük çok küçümsedim.
H1'de diyorum.
Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin.
Seni 63 yaparsak beraber grup zindana gireriz diye düşündüm yarım saat sonra.
Mantıklı değil mi? Herkes ezecek hani 63 zindanı ya.
Canım olma benim. Okyanuslar benim artık liman ol.
Ya var ya adamlara o ilk girdim ya zindana.
Küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük
Evet, biri arıyor yine beni. Anne tam zamanını buldun yemin ediyorum.
Okyanuslar benim artık
Efendim anne. Çok şey değilim anne. Ha.
küçümsedin. Büyüttüğüm düşüncelerin içine küçük geldin.
Baran nerede aradın? Şu an pek müsait değilim. Baran Discord'da. Tamam. Hadi öptüm. Hı, geldim. Yok ya o dedikoduyu aradı biliyorum da. Öyle olunca onu tutmam lazım gerekti. Kimisi sadece elinde gücünde, kimisi sadece.
Heyecan peşinde, kimisine sorulmaz bile derdine, kiminle.
Bu ne? Aa,
Kimisi paçası var dereyi görmeden, kimisi bütün yutar lokmayı bölmeden, kimisi düşmez yakadan başa çorap örmeden, inceden
ay yemin ederim çok güzel ya.
şehri bozan, bu şehre gelip bozulanlar.
Merhaba.
Hepsi aynı kazanda kaynıyor İstanbul'da. Dinle beni biraz sen İstanbul sever seni, sen beni seversen. Dinle beni biraz sen İstanbul döver seni, sen beni üzersen. Dinle beni biraz sen İstanbul sever seni, sen beni seversen. Dinle beni biraz
Bugün çok rahat 12 yaparım. Acaba 13'e zorlasam mı? Ya günleri kısaltmam lazım. Orada kararsız. Bora. Şuna bak ya herkes uyuyor büyük ihtimalle etraf şey bir levellikler dolu. Geçen ben o yayın zamanlarında girerken falan bomboştu. Bak burada da kupurlar var aslında. Protean'da da bir tur atabilirsin.
Ama sen istesen de bu şehirden kaçamayacaksın. Çünkü aklın bende, ben de İstanbul'dayım.
Bayağı var aslında. Şeyin avantajı Protean'ın avantajı oluyor. Protean haritası büyük olduğu için her zaman daha fazla malzeme oluyor.
Üzersen dinle beni biraz. Sen İstanbul sever seni, sen beni seversen.
Bakayım. Vallahi güzel malzeme biriktiriyorum ha. Çok güzel level atlayacağım şeyde.
Sen gidersin, İstanbul beklemez. Gelirsin gidersin, İstanbul fark etmez. Acı çeker özlersin, İstanbul üzülmez. Nasıl nedir halin, İstanbul hissetmez. İstanbul birini sevmiyorsan çekilmez. Dinle beni biraz. Sen İstanbul sever seni, sen beni seversen. Dinle beni biraz. Sen İstanbul döver.
Troller çok tatlı geliyor bana. Sanki böyle daha ileri seviyede koysalarmış bunları.
Dinle beni biraz.
Bunların farmı daha tatlı olurdu. Ben hatırlıyorum biliyor musun? Ezikken falan böyle bunlara bırakıyordum falan böyle. Şey, süre yani işte papıtların parasını falan hiç hesaplamıyordum ya. Ondan sonra işte günlük o bedava gelen işte bir saat var diye bir saati falan böyle bunlara koyuyordum böyle. Bunlara koyup dakika başı gidip üstümü boşaltıyordum falan. Çok saçma şeylerdi. Aynen. Hiç bilmiyordum ki. Aynen. Ya öyle de hiç bilmiyordum ya. Ve bir sürü salak salak şeyler yaptığımı biliyorum yani. Mesela çarı sokuyordum mesela tamam bir yere. Yani hani ölür mü kalır mı ne olur bir seyret falan filan. Yok zannediyordum ki koyunca o öyle gidecek ya. Yani millet diyordu nasıl o süreleri bitiyorsun. Ama benim hep ölüyordu. Hep ölüyordu. Yani mesela sabah kalkınca hayaller işte gece dörde alarm falan kuruyordum. İşte hayaller işte üstüm doldu da boşaltayım da işte epik silahlar falan düştü falan ya. Ya ilk sırada olmadan ölüyordu falan. <laughs> Hiçbir yani bir git kontrol et ya bir yarım saat falan. Ya bir tanesini hiç hatırlıyorum hiç drop gelmeden ölmüşüm yani. Ne yaptılarsa salaklar. Çok komikti ya. Aa, canlı sohbeti şeyinki gelmiyor. Aa, şu an fark ettim. Konu ayarlamamışım. Senin olsun dünyamı senin olsun. Mining'ini ne yaptın? Helal. Ben şey yaptım. 69 şu an. Şey olacak. İlerliyor. Senin olsun. Dur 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 demedim ama bir daha.
Ama şöyle biliyor musun? Malzemeleri çok azaltmışlar. Ya toplayan var desen mesela ben sürekli kanal değiştiriyorum falan, bir noktada bir şeyler denk gelirdi. Hani o mesela bu buzlu şeylerin olan yer var ya. Wolf falan çıkıyordu. Adını unuttum ya. Beyaz buzlu. Ice Brand düşüyordu hani silah. Haggard Gate'in oradaki şeyler vardı. Golden Snake değil de dur neydi? Gorgonlar falan var. Orasını hatırlıyorsun değil mi? O çukur ne kadar boldu. Yapacak bir şey yok Boran. Hatırını bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin? Kalkınca mel verdiğin alemi götüne koy dostumu. Ney? Ay dinliyorum. Shit. Nasıl bağlayacağız ki? Müziğin sesi yayına gidiyor zaten.
Yalan rüzgarı başlar. Ey, kabalık etme yaramaz sevmeni zararı üstünde yazmaz.
Tabii canım yayına gidiyor.
Sakın telefon etme arama.
Aa bu şeyler ya Frostlar.
Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvetli korkunken, kusmaktan yorgunken seni kim sevdi benden başka?
Merhaba. Bak seni
Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın, yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Ey, çıkamayacağın düştün çöplükten, kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlük gel, vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler sana ihanet etmedim ömrümce.
Etmedim ömrümce.
Aram iyiydi göğsümle harcadın
Yüreğimi mermiyle
harcadın.
harcadım.
Sebebini sen söyle, sebebini sen söyle. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana.
Biliyorum o zaman.
Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum sabaha kadar. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar.
Bir şey değil mi? Bence Protean'a gelme o kadar. O kadar da malzeme yok.
Kime sorsam herkes üzgün der. Fazla bilenip vurdun sen bana.
Yollar sende tükrükler ama sormam artık, gördüm ben.
Çok sinir ya.
Bu değil bana verdiğin sözler. Kovalayayım yine dünkünden.
Yani gerçekten 10 levele kadar sabırla getirmesi var yani.
Ama bilirim yer yok gönlünde. Artık yoksun öykümde. Neysen olsun gözümde.
Aa,
Canım ayları ömrün varı.
en sevdiğim.
Güzel aynada gördüğün kadarı. Gerçekler son gün bağırır. Satırlara böldüm anı. Kaskattıydım sövdü ağzım. Hatırlarım öldüğüm anı. Başkasıyla gördüğüm anı.
Gördüğüm anı. Benim şeyimi topluyorsan seni öldürürüm. Heh, aferin. Aynen. Önümde bir tane toplamacı vardı, ona diyordum. Ay şey ya, o şey ya, pavyona geçen dün gördüm, mesaj attım. Dedim kaç yaptın herbalizmi falan dedim, 9 dedim. Benimki 12. Bir level fazla söyledim. Ondan sonra dedim üstümden önümden topluyordun dedim o gün dedim yayında dedim arkandan biraz söylendim haberin olsun falan dedim, güldüm. Herbalizm harbi kimse dönmüyor şu an, çok mutluyum ya. Keyifli. Benden bu kadar. Vardır mining'i hep var ya şu an klanları yükseltecekler ya. Klan yükseltmelerinden dolayı hayvan gibi sandstone, ironstone falan kazıyor adamlar. Ironstone kazan gördüm. Düşün yani adam şey yapmış. Neydi onun adı? Kasması lazım çünkü 20 levelliklerdeki şeyler var ya, onları toplaması gerekiyor. Ay dur, şeyim bitmiş. Son dişte hatırladık ya. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Acımız büyük, unutamam seni kaybettim.
Dorion'da var bayağı aslında da senin Dorion'un yeni Dorion'da neyin nerede olduğunu bir çözmen lazım.
Yüreğin eksik. Acımız büyük, Unutamam seni kaybettik.
Evet.
Gidiyorsun yanında bir tek
Göndereyim sana pet. Gönderemiyorum. Hediyeler kapalı.
Karalar giyip yas tutmamı
İyi de şeyde var. Mağaza demişim ya. Günlük giriş ödüllerinde. Gelecek pet. Almadın mı sen oradaki peti? 10. günde Ayolon var.
Senin bana küs olduğunda bile koşarak geldiğini. Bir tek ben değil, bir tek sen değil.
Bence o zamana kadar mağazada hediye gönderimleri açılır. Göndeririz sana.
Yalan söyleyemem senden soğuduğumu. Bir tek ben değil,
Şu arada mesela yine çok oluyordu şey ya. Ha, niye Coppermine görmüyormuşum? Coppermine'ı kazan var burada. Önüme geldi şimdi.
Acımız büyük, unutamam seni kaybettik.
Ya şunlara azıcık azıcık koyuyorlar. Koydukları yerde hep mobların içi ya. Yani istiyorlar ki ben öleyim.
Karalar
Ki öldüm yani. Poison Skeleton'da iki kere öldüm ya. Dün.
hep böyle kandır.
İçler acısı yemin ederim halim. Aa, 75 oldu.
Senin bana küs olduğunda bile koşarak geldiğini.
Evet, 60 olmam lazım. Ama millet uyuyor galiba sanırsam. O yüzden kapatıp öğleden sonra tekrar bir yoklayalım diye düşündüm.
Var yalan söyleyemem senden soğuduğumu.
Hı?
Bir tek ben değil, bir tek
Sen değil alem.
görüyor. Alem görüyor.
Şu an şeyi bulmaya çalışıyorum şu an. Kim?
Senin bana küs olduğunda bile koşarak geldi.
Aşkım ona çok çöküyorlar. Ya vuracağım vuracaksın oğlum, manyak mısın? Vuracaksın. Aa, hiç acımaları yok.
Kurallarım var, yalan söyleyemem
Ama onların hız yemekleri vardır Boran.
Bir tek ben değil, bir tek sen değil, alem görüyor.
Dur ben çözeceğim. Bekle çözeceğim şimdi. Yayını şimdilik kapatalım.